Bugün şehidimiz var. Akşehirli bir kardeşimiz vefat etti, şehit oldu. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Akşehirli hemşehrilerimizin ve memleketimizin başı sağ olsun inşallah. Sabahleyin besmeleyle dükkanını açıyor ve başta kendi ailesinin geliri, sonra yanında çalıştırdığı ailenin gelirini alın teriyle sağlamak için namusuyla, şerefiyle çalışıyor. Ama pandemi döneminde şunu gördük ki bazı kısıtlamalardan dolayı esnafımız iş yerini açamaz hale geldi. İşlerini yürütemez hale geldi. Hem kendisinin hem yanında çalışanların mağduriyetiyle ilgili ciddi bir sorun oluştu. Ama Konya'da elhamdülillah Büyükşehir Belediye'miz ve ilçe belediyelerimiz hep birlikte bu sorunu gidermek için Esnaf Odaları Birliği Başkanımızla koordineli bir şekilde sizlerin önerileriyle birçok çözüm ürettik. Bu sürede esnafımızın zorluklarının bir kısmının aşılmasıyla ilgili maddi manevi desteklerde bulunduk. Bunu da Konyalıların bize verdiği güçle yapıyoruz. Hem siyasi hem ekonomik güçle bunu yerine getirdik. İnşallah o dönem geride kaldı. Her ne kadar sayılar hala yüksek olsa da aşılanma oranlarıyla ilgili ciddi bir farkındalık oluştu. Esnaf olarak hepimizin yapması gereken de önce kendi aşımızın, sonra yanımızda çalışanların, aile fertlerimizin aşılanmalarını tamamlamak. Çünkü tekrar kapanmaya hiçbirimizin tahammülü kalmadı. İnşallah aşıyla ilgili farkındalık arttıkça da bu beladan bir an önce kurtuluruz diye temenni ediyorum.
Farklı bir süreci hep beraber yaşadık. Özellikle 2 senedir pandemiyle mücadele ahilerimiz açısından, esnaf ve sanatkarımız açısından farklı bir döngüyü beraberinde getirmiş oldu. Lakin Konya olarak Konya birlikteliğini, Konya hoşgörüsünü hep beraber sergilemiş olduk. Zat halinizin de bu anlamda esnaf ve sanatkarımıza ve odalarımıza yapmış olduğu katkı da kaçınılmaz.
Başkanım tekrar alıyorum. Çekiyorum efendim.